Arkadaşlar hoş geldiniz. Çok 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 güzel bir oyun buldum size. Wolverine abiyle, Wolverine Wolverine abiyle. Bak füzeler müzeler atıyorlar. Uça uça gidiyoruz. Adamın birinin ağzının üstüne doğru gireceğiz. Siz şimdi bu harika oyun için bana güzel bir like'ı yapıştırın. Ağzına girecek adamın. Ana giriyor ve ben de bu şahane oyunu sizinle birlikte oynamaya başlıyorum. Oyun Wolverine'de Origins, X-Men Origins, Wolverine. Aa, bizim vahşi abimiz. Şimdi bu arkadaşları e, kelle paça yapacağız arkadaşlar. Bak şöyle göstereyim. Oo, hareketler süper. Bak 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 bak. Şimdi şöyle bir sürü mouse hareketiyle acayip. Bak görüyor musun? Ha, Z ile blok yapacaksınız diyor. Hop, sen nereye uçuyorsun ya? Al bakayım canım sen. Ha. Dedi. Evet. Oyun çok güzel. Ee, öyle her yerde kolay kolay bulamıyorsunuz. Bir arkadaşım e, sağ olsun zamanında satın almış. O bana verdi. Onunla birlikte oynadık. Çok beğendim. Dedim ki arkadaşlar muhakkak siz de almalısınız. Yani siz de oynamalısınız. Daha doğrusu isterseniz oynamanız zor, bulmanız zor ama en azından benim sayemde görebilirsiniz. Şöyle uçalım. Uf uf uf. Uf uf uf. Kelle paça. Kelle paça, baklava, ondan sonra başka neler var? Ana tipe bir bak ya. Tam yapmışlar ama abi. Hatırlıyorsunuz değil mi? Wolverine abi hatırlıyorsunuz ilk filmden beri X-Men Origins. Bunda bazı ha, yeni bir şey elde etti. Şimdi bir de adamı takıyorsunuz. Şöyle ha şunları bakın, şu kamera açılarını da değiştirebiliyoruz. Kılıçları bak elinin içerisine çekebiliyor. Bak görüyor musun? Oo, Wolverine'i seviyoruz ya. Hop çıkarttı. Adamsın. Şimdi şurada arkadaşlar şöyle şöyle Q'ya bastığımız zaman uçarak <laughs> adama ne girdi be. Yazık oldu. Hacı ne haber? Abi öldüm ya. <laughs> Tamam peki hadi bakalım. Zaten senin görevin o oğlum. Sen N P C'sin. N P C'ler ne olur? E, oyunda eğlenceliktir. Çıtır çerez. Bakalım. Aa bu da heykeli. Aa bu da mı olacaktı? <laughs> Ne yapıyoruz şimdi? Dur bakalım.
That must be my chopper.
Hmm.
I better see how Victor and the others are doing.
Ha benim diyor çapra ihtiyacım var diyor. Evet dur bakalım.
Time to get to work.
O zaman haydi diyor göreve gidelim diyor. Şimdi diyor hayatta kalacağız. Bak şu abiye uçuyorum arkadaşlar, seyredin. Hengameye bakın. Allah be. Uf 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 uf. Bu da bu da bu da bu da. O da bu da bu da bu da. O da bu da bu da. O da bu da bu da. O da o da bu demeyeceksin. Akıllı olacaksın. Dikkatli olacaksın. Karşında Wolverine var. Saygı göstereceksin. Bak şimdi bak. Uf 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 uf. Kaburgalar. Ondan sonra sakatatlar makatatlar her şey ortalıkta. Canım benim. Bak bak bak. Elindeki palalarla. Vay pala Remzi seni. <laughs> Ana ne oldu? Öldün mü? Şimdi bir de bunda senses diye bir şey var. Böyle e, kurt hisleri var bunda bu arkadaşın.
E, o kurt hisleriyle neler yapacağına falan bakıyor. Çok güzel yani. Feral Senses. E, bire bastığımız zaman böyle bir özel hisleri falan açılıyor. Yani ne yapması gerektiğini falan anlıyor. Şunları bir dağıtalım abi. Şuradan çıkalım. Yani diyor ki buradan buradan gideceğiz diyor. Evet. Ee, use movement the long. Ha, şuradan şuraya falan mı atlayacağız acaba? Dur bakayım. Evet. Evet, buradan. Şimdi tekrar senslerimizi açıyoruz. Ha. Şuradan şuna herhalde anladığım kadarıyla tırmanacağız. Dur bakayım. Evet. Ya çok güzel oyun ya. Arkadaşlar gerçekten yani almanızı isterdim. Biraz eski bir oyun. Öyle kolay kolay her yerde bulma şansınız da yok. Şuradan şöyle atlayalım. Tekrar sensimizi açalım. Ne yapmamız gerektiğini. Ha, şuradan gidelim diyor. Çok hoş. Oo, çok da güzel zıplıyor ya. Gerçekten şahane. Wolverine abi ya. Boru değil yani. Şurada bir left shift'te özel bir gücü varmış ama. Oo, Kalaşnikov da elinden çıktı. Dağıtıyor da. Hmm, fizik evreni de gerçekten kontrol edebiliyoruz. Aha, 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 aha. Şöyle bir E yapsak, şuna bir E yapabiliyor muyuz? Aha, uçuyorum ve helikoptere girdim. <laughs> Ya abi, Wolverine ya. Abi Wolverine ya. Şşt. Aa, tekrar takıldım. Hadi bir daha. Hop dön. Abi yırt abi. Aha, aha gel bakayım sen buraya. Sen ne yapıyorsun? Çek. Abo neler yaptı öyle. Çok vahşi değil miydi sizce de arkadaşlar? <laughs> Süper, hadi helikopter. Sen kon bir yere yavrum. Aa yo, düştü. Aa yazık oldu. O kadar masraf. Neyse. <laughs> Devam ediyorum buradan. Ha, bu arada kılıçları çıkaralım. Hani ne olur ne olmaz. Ya ölümsüz adamla oynamak da güzel oluyor ya. <laughs> Ama tabii o kadar da kolay olmayabilir. Şimdi checkpoint'i geçtik arkadaşlar. Burada ne mavra var? Oo, maçete şampiyon. Bu adam sağlam. Yani bölüm sonu canavarı gibi bir şey arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Şimdi bu arkadaşı şöyle bir tutsak. Oo, bayağı bir şöyle tutup fırlatıp. Uf, bu hareketi çok sevdiğim. Bir daha yapsın. Bu patlamalı bir arkadaş galiba. Ha? Dur bak. Şunu bir tut, tutsam aslında var ya. Ay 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 ay. Hah. Bunun yancıları da varmış. Uhu, gelin abi. Gel gel gel. Güzel uçuyorlar yalnız ha. Hah, bak gene geldi bak. Oo, level. Level up oldu arkadaşlar. Level yükselttik.
Gel bakayım, gel gel gel. Hop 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 hop. Uf, ne biçim döndü ya. Cart curt. Şimdi diyor ki arkadaşlar buradan diyor C ile yakala diyor abi. Ondan sonra Yırtingen Straße. Çek at. Çek at. Kirlilerini alıyorsunuz ve yıkıyorsunuz. Evet, yepyeni. Yüksek e, enerjimizi tekrar dolu. Charge heavy diyor. Yüksek hızla. Oo, çok güzeldi. Street Fighter diye bir oyun vardı arkadaşlar, hatırlar mısınız zamanında? Street Fighter'da bir Chun-Li miydi neydi bir arkadaş vardı. Onun yaptığı hareketin aynısını yapıyor. Oo, çok hoş, çok güzel, kaliteli. Sağa solu da çizdik. Bak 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 bak, görüyor musun? İz bırakıyor ha. Duvarda iz bırakıyor. Süper. Ya. Çok güzel. Ee, ne oldu bu abi? Ana gazın üstüne tüh. Kötü olmuş, yazık. Şuradan sensimizi açıyoruz. Ne yapacağız? Şu arkadaşa mı geliyoruz? Dur bakayım. Collect diyor. Ha, künyesini aldık. Experience de kazandık. Bu arada tabii yepyeni skill'lerimiz açılacak. Ha, ben bu oyuna devam edeceğim. Onu söyleyeyim. Nereye gitmem gerektiğini söylüyordur bakayım. Ha, bu abi burada meditasyon mu yapıyordur? Bakayım ne yapacağız? Sen ne yapıyorsun hacı? Şşt, şşt, bana bak. Ne yapıyorsun? Bir anlatsana bana hacı. Neyin peşindesin? Şu sensi bir açalım. Bunları mı toplayacağız acaba ya? Ha yo, şuradan mı? Acaba? Şunları mı alacağız acaba? Dur bakayım. Şu sensi kapatayım. Herhalde şuradan yukarı mı uçacağım acaba? Dur bakayım. Ha şöyle. Evet tamam, buldum. Bak gene sıkıyorlar ya. Ya abi bir sıkmayın ya. Bir yeter. Bir dakika ya. Şöyle bir iki hareket deneyecektim. Ha bak şöyle E yapıyoruz arkadaşlar. E ile olmadı mı? Oo. Aa, köprümü kesiyorlar. Aa, sizi gidi lanet herifler. Aha sardılar. Etrafımı sardılar. Çok kötü sardılar. Sizi ben bir kelle paça yapayım şurada. <laughs> Seni de bir yakalayayım ben. Hop. Seni bir daha yakalayayım. Bak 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 bak. Of. Ohohohoho, yardı attı. Yardı attı. Wolverine on puan. Şimdi şuradan E'ye basıyoruz arkadaşlar. Q ile. Ha, birazcık daha gitmemiz lazım. Uçuyoruz ve abiye çok kötü girdik. on puan Wolverine. <laughs> Çok güzel oldu bu. Ay. <laughs> Muhteşem değil mi arkadaşlar? Siz söyleyin ya. Bak ben yorum yapmıyorum. Şöyle şöyle. Şu abi şuradan. Sen çekil benim önümden bir çekil ya. İşim gücüm var benim. Seninle mi uğraşacağım? Bak hala da hala köprüyü kendi bindiği dalı kesmeye çalışıyor ya. Böyle bir arkadaş olabilir mi ya? Bak sıkıyor, bak bak bak. Sen, sen, sen bir çekil oradan. Sen bir çekil oradan. Ha, çekil oğlum. Devam. Devam. Yalnız var ya, böyle bıçaklarımız olsa ve ölümsüz olsak ne güzel olmaz değil miydi arkadaşlar yani? Ne güzel olmaz değil miydi de nasıl bir laftır ya. <laughs> Neyse. Devam. Jungle'ın içerisinden bilmiyorum ilerleyen bölümlerde acaba nerelere geleceğiz. Şimdi şu abiye bir dalalım.
Uf uf uf, çok incittim onu çok. Şu sensimizi bir açalım. Var mı bir mevzu? Şu, aa, o neydi? Maymun muydu o? Aa, korktum ya. Şşt, bana bak. What the hell is that? Bu nedir böyle ya diyor. Kıllandım diyor. Wolverine de kıllandı. Şunu da kıralım. Şöyle hop izimizi de bırakalım. <clears throat> Wolverine buradaydı deriz. Hop evet. Hmm, yeni bir bölüme geliyoruz arkadaşlar. İnka Tapınağı gibi bir yer burası galiba anladığım kadarıyla. Efendim e, Gate Crasher. Ha, şuradan ipinden iple herhalde. Oo süper. Aktık. Buraya geldik ve arkadaşlar ne yapıyoruz? Hemen kılıçlarımızı çıkartıyoruz. Pençelerimizi daha doğrusu. Şunları bir kıralım. Belki buradan bir experience falan bir şeyler e, kazanabiliriz. Ve kapının önüne geldik. Arkadaşlar şu abiyi de bir yırtalım. Oo çok güzeldi. Abi yırttıktan sonra bugünlük bu kadar diyoruz arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bu oyuna tam olarak buradan, bu kapıdan devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın canlar.